Hak Sözün Vesikaları Sual Hak Sözün Vesikaları kitabında neler var? Cevap Bu kitapta tam on risale yani kitapçık vardır. 1. Abdullah-ı Süveydi Hazretlerinin Hüceci Katiye kitabıdır. Ehli sünnetle Şiilerin arasındaki ayrılığın giderilmesini ve Nadir Şah'ın bu husustaki fermanını bildirmektedir. 2. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Reddi Revafıt kitabıdır. 3. Osman Efendi'nin Teskiye-i Ehlibeyt kitabıdır. Bir din cahilinin yazdığı Hüsniye kitabına cevap verilmektedir. 4. Bu bölümde İslam cahillerinin çeşitli fikirlerine cevap verilmekte, bilhassa namaz ve mescitler konusunda geniş bilgi olup, namazın beş vakit olduğu delillerle açıklanmaktadır. 5. Bu bölümde Ehli Beyt ile ı Kiram'ın birbirlerini çok sevdikleri açıklanmakta ve bu hususta iftira edenlerin sözleri ilmi olarak cevaplandırılmaktadır. 6. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin Peygamberlik Nedir kitabıdır. Bu bölümde Peygamberlik Nedir? Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğinin ispatı bildirilmekte ve mucizenin ne olduğu açıklanmaktadır. 7. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin hayatıdır. Bu bölümde ayrıca İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin oğlu Muhammed Masum Hazretleri'nin 33 mektubu da mevcuttur. 8. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin Eyühel Veled kitabıdır. 9. Bu bölümde İslamiyete iftira atanlara cevap verilmektedir. 10. Bu bölümde Komünizm ve komünizmde din düşmanlığı hakkında geniş bilgi vardır. Kitabın ön sözünde de özetle deniyor ki, herkes insanlığa hizmet etmenin en şerefli vazife olduğunu ve bunun için çalıştığını söyler. Kendi keyfi, zevki için ve para kazanmak için olan çalışmalarını, didinmelerini bu hizmet maskesiyle örtenler pek çoktur. İnsanlara hizmet, onları dünyada ve ahirette rahata huzura kavuşturmak demektir. Bunun da tek yolu insanları yaratan, yetiştiren, merhameti ve ihsanı sonsuz olan Allahü Teala'nın gösterdiği saadet yolu yani İslamiyettir. O halde insanlığa hizmet İslam'a hizmetle olur. İslam'a hizmet insanlığa hizmettir. İnsanlığa düşman olanlar İslamiyeti yok etmeye çalışmıştır. Saldırmalarının en tesirlisi Müslümanları aldatmak içeriden yıkmak olmuştur. Onları bölmüşler, birbirine düşman etmişler, dinsizlerin pençesine düşmelerine sebep olmuşlardır. Bu kıymetli kitap sitemizdeki kitap sipariş formundan sipariş edilebileceği gibi www.hakikatkitabevi.com adresinden de ücretsiz okunabilir.